Selamlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz bu aklınızdaki kişi sizi tamamen unuttu mu? Buna bakacağız canlarım. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Sizler de niyetlerime dahil olmak isterseniz bir takip, bir beğeni, bir yorumla beni destekleyip alma verme dengesini koruyup emeğime saygı gösterirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz canlarım. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Kolektif açılımlar olduğunu lütfen unutmayın. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp tekrar hayatlarınıza gelsin inşallah. Evet, şimdi o güzel enerjileri gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden tüm kolektifin en yüksek hayrına olsun. Güzel güzel mesajlar vermek de bana nasip olsun inşallah. Hadi bakalım. İlk önce karşınızda olsaymış size ne söylermiş ve bilinçaltında neler var? Bakalım tamamen unutmuş mu sizi yoksa hala aklında mısınız? Görelim bize neler anlatacak aklınızdaki kişi. Canlarım, benden özel danışanlık almak isterseniz lütfen açıklamalar kısmında ve profilimde WhatsApp iletişim numaramız var. Oradan yazarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Bugün diyeceksiniz ki neden kendini göstermedin? Şimdi buradaki sayfamda nedense videolarım keşfete düşmüyor canlarım. Doğal olarak keşfete düşmediği için algoritma farklı bir şekilde çalışıyor ama Ateş alt çizgi Tarot 41, Ateş alt çizgi Tarot 41, evet. Bir de Ateş alt çizgi Tarot kanallarımda zaten diğer kolektiflerimi izleyebilirsiniz. O yüzden bugün burada böyle bir değişiklik, algoritmanın kafasını karıştırayım dedim. Belki video keşfete düşer, belli mi olur <laughs> diye böyle bir şey yaptım canlarım. Evet, hadi bakalım. Seni tamamen unutmuş mu? Görelim. Burası da bilinçaltı. Söyledim mi bilmiyorum. Söylemişimdir. Evet, bakalım unutmuş mu tamamen seni? Evet canlarım, kartlarımızı oluşturduk. Bakalım neler anlatacak. Seni tamamen unutmuş mu? İlk önce karşında olsaymış sana ne söylermiş? Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var fakat bu geçici bir ayrılık benim için. Seni tamamen unutmamış anlaşılan. Seni incitmek beni daha fazla incitti diyor.
Unutmamış canlar. Arkadaşlarıma seni ne kadar özlediğimi anlatıyorum. Seni tamamen unutmamış bu. Şarkılar seni bana hatırlatıyor diyor. Yani istese de şarkılar izin vermiyormuş canlar. Ortak bir şarkınız varsa bunu geldiği zaman demek ki otomatikman aklına geliyorsunuz. Pekala. Bilinçaltında diyor ki yeni birisiyle çıkıp çıkmadığınızı öğrenmek için gizlice etrafı gözetliyor ve arkadaşlarınıza sizin hakkınızda sorular soruyormuş canlar. Meraklı, demek ki tamamen unutmamış. Bu aşk yolculuğu uzun ve zorlu olabilir ama onunla olduğunuz sürece asla yalnız yürümeyeceksiniz. Yani yaşadığınız şey geçici bir ayrılık. Çünkü o sizin ikiz alevinizmiş canlar. Sizi sevmesi için herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Onun yüksek benliği de sizin gibi birleşmek istiyor diyor. Yani bunun adını koyamıyordur. Hani neden sürekli düşünüyorum, neden sürekli aklıma geliyor diye kendi kendine sorguluyordur ve yorgunla geliyor. Size yaklaşmadan önce halletmesi gereken çok fazla sorunu var. Her şeyin daha iyi olacağına inanmak istiyormuş bilinçaltında. Demek ki seni tamamen unutmamış canlar. Hala düşünüyor, takip ediyor. Şu an bu sadece geçici bir ayrılık, yalnız kalmaya ihtiyacı var. Aslında hiç sizi incitmek istememiş. Hala arkadaşlarına, çevresine seni ne kadar özlediğinden bile bahsediyormuş. Ve aranızda ortak bir şarkınız varsa o şarkı ansızın geldiğinde şarkılarda bile sizi hatırlayan biri var burada. Pekala. Değnek Kralı, Kupa Onlusu, Yıldız Kartı, Şeytan Kartı. Devam edelim, açalım. Kupa Yedilisi, Savaş Arabası, Azize ve Ermiş Kart. Şimdi canlar şurayı bir yorumlayalım. Şimdi bir değnek kralı çok hırslı ve azimli, kendine çok fazla güvendiği için ya da bir değnek kraliçesi kendinden o kadar emin ki her ne kadar size mesela mutlu gibi gözüküyordur, işte böyle sosyal medyada resimler paylaşıyordur, mutluluk oyunu oynuyordur. Ama burada şansını, uğrunu kaybettiğini o da çok iyi biliyor ve burada şeytan kartıyla beraber kişi Blokajlara maruz kalmış olabilir, negatif enerjilerden dolayı bu kadar kendini geri çekmiş olabilir, bir şeyleri sonlandırmış olabilir. Bağımlılık enerjisinde olabilir. İşte aile bağımlılığı, kişi bağımlılığı, yasaklı madde, kumar gibi gibi birçok şeye bağımlılık enerjisi çalıştırdığı için sağlıklı ve istikrarlı kararlar veremiyor. Neden veremiyor? Kupa yedilisinden dolayı. Yani burada unuttuğu bir şey yok. Şu an güncel hayatında, rutininde devam ediyor gibi gözükse de aslında o bir karar aşamasında ve arada mesafe ilişkileri olanlarınız varsa kişi savaş arabasıyla kendi özgür iradesiyle kararlarını vermek istiyor. Ama bu kararları verirken bir engele takılıyor. Burada aklınızdaki kişi evli olabilir, evlenip ayrılmış olabilir, geçmişten gelen biri olabilir, anne, baba engeli olabilir. Buraya çok fazla takılıyor. Yani belki bu ayrılmanızın da sebebi bu durum da olabilir. Kişinin hayatındaki başka birilerinden dolayı bunu yaşamış olabilirsiniz. Ve bu kişi çok yalnız aslında özünde. Ve belki bu kendi yalnızlığı içerisinde doğru kararlarını verip seçimlerini yapıp kendi özgür iradesini kullanarak belki bir yola gidecektir. Burada bir unutma durumu yok. Şimdi buradaki kupa onlusunda belki bize şundan bahsediyordur. Aslında onu hiç unutmadım. Acaba onunla aynı çatı altında yaşasaydık nasıl olurdu diye belki bunu bile düşünüyor olabilir bu kişi. Refah ve huzur istiyor hayatında. Şimdi refah ve huzuru bulmak için kimin yanında ne şekilde bu refah huzur teması vardı onun hayatında devam edeceğiz. Kılıç ikilisi, güç kartı ve yıkılan kule. Şimdi canlarım, bu kişi sizi bir kere kesinlikle unutmadığını söyleyebilirim. Onun kendi hayatı içerisindeki toksik insanlardan dolayı belki bu ayrılık gerçekleşti. Hani sizin olmadığınız yerde refah huzuru bulamıyor. Gerçekten ikilemleri çok fazla. Ve kafası o kadar çok karışmış ki burada. Nasıl yapmalıyım? Mesela uzun bir süre geçmiştir. Uzun dönemdir ayrısınızdır. Şimdi yeniden bir araya gelmek, yeniden bir şeyleri canlandırmak için ciddi bir emek vermesi gerektiğini biliyor. Çaba göstermesi gerektiğini de biliyor. Çünkü tamamen unutmuş ya da kenara atmış değil. Burada kendini güçlü hissetmek, o güce gelmek, sezgilerini kullanmak, kalbinin sesini dinlemek, bu gibi durumları hissediyor olabilir ve hani kendisinin yıkmadığı şeyi Rabbim yıkacaktır. Şimdi yıkılan kule kartında toksik insanlar hayatımızdadır ve bizi hep dibe çekerler. Kişi bunu fark ediyor, bunu görüyor fakat sürekli o durumun içinde kalırsa sistemin müdahalesini yer. Ama burada ya kendisi bu insanları hayatından çıkaracak ya da gerçekten Rabbim ona ciddi bir yıkım yaşatacak.
Demek ki bu kişi birçok şeyi hatırlıyor, birçok şeyi yapmaya çalışıyor. Fakat bunun çözüm noktasını henüz bulabilmiş değil gibi gözüküyor canlarım. Yani burada sorumuzun cevabı seni tamamen unuttu mu? Hayır diyor. Nereye unutuyorum? Şarkılarda bile diyor o var diyor. Nasıl unutabilirim ki? Evet, bugünkü açılımınız da böyle geldi canlarım. Hepinize en güzeline emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, akışta kalın, hoşça kalın.